Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde cebirsel ifadenin değerini hesaplama yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda cebirsel ifadesinin a eşittir üç için değeri kaçtır diyor. iki a artı beş cebirsel ifadesinde burada a yerine üç yazmamız tabii ki isteniyor. Burada iki a ifadesinde iki ile a tabii ki burada çarpma durumunda, bunu da bilmemiz gerekiyor idi zaten. iki çarpı a, a'nın yerine üç yazdım, artı beş. Şimdi şu işleme baktığım zaman işlem önceliği çarpma işleminindir. iki kere üç altı artı beşimizi de topladığımız zaman on bir yapar bu ifadenin değeri. Doğru cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuzda cebirsel ifadesinin x eşittir beş için değeri kaçtır diye sormuş. Aynı mantıkta x'in yerine beş yazacağız. on altı eksi iki çarpı, tabii ki burada çarpma işlemi olduğunu biliyoruz. Ee, bu iki ile x arasında iki çarpı x'in yerine tabii ki beş yazacağım. Şimdi yine işlem önceliğine şöyle baktığımız zaman şurada çarpma işlemimiz var. on altıda herhangi şu anda bir şey yapmıyoruz. iki ile beş çarpıyoruz öncelikle. iki kere beş on yaptı. Şimdi artık on altı eksi on işlemini yapabiliriz. Çıkarttığım zaman altı olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda bir sayının dört fazlasının üç katı ifadesi üç çarpı parantez içinde A artı dört ile gösteriliyor diyor. Bu sayı yirmi beş olsaydı, yani bu A sayısı yirmi beş olsaydı cebirsel ifadesinin değeri kaç olur diye sormuş. Şimdi yine aynı şekilde üç çarpı parantezimi açtım. A'nın yerine bu sayının yirmi beş olmasını istediği için A'nın yerine yirmi beş yazacağım. Artı dört diyeceğim. Şimdi burada yine işlem önceliğimizde öncelikle tabii ki parantez içi yapılacak. üç çarpı yirmi beş ile dört topladım. yirmi dokuz. Şimdi artık üç ile yirmi dokuzu çarpacağım. Onu şurada çarpalım. yirmi dokuz ile üçü şöyle çarpı diyelim. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. iki kere üç altı. iki de eldemiz vardı sekiz. seksen yedi oluyor. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzda ifadesinin a eşittir yirmi altı için değeri k'dır demiş. dört b eksi on sekiz işte ifadesinin b eşittir beş için değeri de l'dir demiş. Buna göre k artı l toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikle k'yı bir bulalım. Şimdi burada e, bu ifadede bakın şuradaki üç bölü on üç çarpı a, burada yine çarpma işlemi var. Artı altı ifadesinde a'nın yerine yirmi altı yazacağız. üç bölü on üç çarpı a'nın yerine yirmi altı yazdım. Şimdi yirmi altı yazdım ama bakın burada tabii bir çarpma işlemi yapılacağı için yirmi altının altındaki gizli bir de şu şekilde ortaya çıkarıyorum. Bir de artı altımız var. Ancak burada işlem önceliğinde altı daha sonra yapılacak. Öncelikle şu işlemimiz yapılması gerekiyor.
Peki burada nasıl işlem yapacağız? Kesirlerle çarpma işlemini nasıl yapıyor idik? Payların çarpımını paya, paydaların çarpımını da paydaya yazacağım. Burada yirmi altı ile üç çarpacağım. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi elde var. bir kere üç altı. Bir de eldemiz var. Tabii yedi oldu. yetmiş sekiz bölü on üçte de birin çarpımı, paydaların çarpımını da paydaya yazdım. on üç. Artı altıyı daha sonra yapacağım. Onu yine yazıyorum ama onu işleme daha sonra e, dahil edeceğiz. Şimdi burada yetmiş sekiz bölü on üç diyor. Peki yetmiş sekiz on üçe tam olarak bölünecek mi? Onu şurada bir deneyelim. yetmiş sekiz bölü on üç yapalım. altı defa olsa üç kere altı on sekiz, elde var bir, altı kere bir altı, bir de eldemiz var yedi. Aynen tam olarak tuttu. altı yapıyor. Yani yetmiş sekiz bölü on üç işleminin cevabı altı. Bir de artı altımız daha var burada. Onu da yazdık. altı ile altının toplamı on iki olur. Bu neyin cevabı? Bu K'nın değeri. Şu şekilde. Aynı şekilde şunu ayıralım. Bir de L'yi bulacağız. Şu ifadede de B'nin yerine beş yazacağım. Bakın dört B demiş. dört çarpı B. B'nin yerine beş yazdım. Eksi on sekiz. Şu işlemi yapacağım. dört kere beş ne yapar? yirmi eksi on sekiz. yirmiden on sekiz çıkartırsak iki. Bu arkadaş da L'nin değeri. L'yi de bulduk. Bizden K ile L'nin toplamını istiyor. Yani on iki artı iki istiyor. O da ne yapar? on dört yapar. Doğru cevabımız Denizli olur. Beşinci sorumuzda yukarıda verilen eşitliklere göre A eşittir iki için C'nin değeri kaç olur diye sormuş. Ee, şöyle bir zincirleme e, işlemler silsilesi yapacağız. Bakın burada üç çarpı A artı beş ifadesinde A'nın yerine şu ikimi yazabilirim. Onu bir yazalım. üç çarpı A'nın yerine iki yazdım artı beş. Bu B'ye eşitmiş. Şu işlemi yapalım. Önce işlem önceliği iki kere üç altı. iki kere üç altı artı beş yapacağım. Bu B'nin değeri, yani B'nin değeri altı ile beşin toplamı on bir oldu. B'nin değerini hesapladım. Şimdi bakın bulmuş olduğumuz bu B'nin değerini burada yerine yazacağım. Yani on beş eksi B'nin yerine on bir yazdım. Bu da neyi verecek bana? C'yi verecek. on beşten on bir çıkarsam dört yapar C'nin değeri. Bize de zaten C'nin değerini sorduğu için doğru cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin verilen x değeri için değeri en büyük olur diye sormuş. Tek tek hesaplayacağız. A seçeneğinden başlayalım. X eşittir bir için on beş eksi x. Şimdi şu ifadenin değeri x'in yerine bir yazacak olursam on beş eksi birden bu arkadaşın değeri on dört olur. A'nın değerinde, A seçeneğinde. B'de x eşittir üç için beş çarpı x'in yerine üç yazdım artı iki. Bu ne olur? üç kere beş on beş artı ikiden on yedi oldu. Bu daha büyük çıktı. A'yı eleyebiliriz şu durumda. Ancak devam edelim. C'ye bakalım. C'de Ne diyor? X eşittir dört için diyor. iki çarpı açtım parantezimi on iki eksi iki, pardon x'in yerine dört yazacak idik. on iki eksi dört dedik. Önce parantez için yapalım. iki çarpı dediğimiz e, o iki beklesin. on ikiden şuradan dördü çıkartacağım. O da ne yapar? sekiz yapar. Burada çarpma işlemini yapıyorum. iki kere sekiz on altı yaptı bunun değeri. E, B'ye yaklaştı ama B'yi geçemedi. O yüzden şu anda B gözüküyor. E, ama D'ye de bakmak lazım tabii. E, X'in yerine beş yazdığım zaman üç çarpı beş artı birden. üç kere beş on beş artı birden. Bu da on altı yaptı. Bakın C ile e, D'nin değerleri aynı çıktı. A ise en küçükleri ama bize en büyüğü sorduğu için cevabımız B seçeneği oluyor. Yedinci sorumuzda cebirsel ifadesinin A eşittir on altı için değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın iki çarpı A eksi yedi ifadesinde o iki çarpı A'nın yerine on altıyı yazdım. Eksi yedimi de yazdım. Bölü beş işlemini en son yapacağım. Şu ilk önce yukarıdaki işlemi yapacağım. Bakın iki ile on altıyı burada çarpabilirim. Ne yapar arkadaşım? otuz iki eksi yedi bölü beşi yapacağız sonra. Eşittir dedim. otuz ikiden tabii ki yediyi çıkarttım. Ne yapar burası? yirmi beş yapar değil mi? yirmi beş, yedi, otuz iki. Aynen öyle. Bölü beş. Şimdi yirmi beşi beşe bölebilirim. yirmi beşinci de beş, beş defa var. beş kere beş yirmi beş yapar. Bu ifadenin değeri doğru cevabımız C seçeneği olur. sekizinci sorumuzda cebirsel ifadesinin A eşittir dört ve B eşittir üç için değeri aşağıdakilerin hangisidir diye sormuş. Tek tek bunları da yerlerine yazacağız. üç çarpı A diyor. A'nın yerine dört yaz diyor. Yazdım. Eksi dört çarpı B diyor. B'nin yerine de üç yazdım. Şimdi bu işlemi yapacağım ama işlem öncesinde öncelikle şunları çarpmalarda var. üç kere dört on iki eksi dört kere üç on iki. on iki eksi on iki eşittir sıfır olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuzda cebirsel ifadesinin değeri x'in hangi değeri için yirmi dokuz bulunur diye sormuş. Tabii e, yine denemek lazım burada. dört x artı beş ifadesinde x'in yerine seçeneklerden deneyerek gidebiliriz. E, o şekilde gidelim. Öncelikle A seçeneğini bir deneyelim. A'nın yerine e, x'in yerine üç yazdım. Bakın dört çarpı üç artı beş. Ne oldu? üç kere dört on iki artı beşten on yedi oldu. Ama yirmi dokuz istiyor. yirmi dokuza e, biraz daha var sanki. Yani A olamayacak. A'yı eledik. D'yi deneyelim. D seçeneğini karışık gidelim. dört çarpı altı artı beş diyelim. altı kere dört yirmi dört artı beş eşittir yirmi dokuz yapar. Bu ifade doğru cevabımız Denizli seçeneği oldu. onuncu sorumuzda aşağıda verilen cebirsel ifadelerin hangisinde A yerine sekiz yazıldığında cebirsel ifadenin değeri otuz olmaz diye sormuş. Demek ki üç tanesinde üç seçeneğin cevabı otuz olacak. Ama bir tanesi olmayacak. sekiz yazacağız. Şimdi A'dan yine başlıyorum.
altmış eksi dört çarpı A'nın yerine de sekiz yazdım şu şekilde. altmış eksi dört kere sekiz otuz iki. Çıkartırsak otuz çıkartırsak otuz kalır. iki daha çıkartırsak yirmi sekiz olur. Oldu mu? Olmadı. Yani o zaman cevabımız A seçeneği olması lazım. Ancak diğer seçenekleri de yine inceleyelim. Şöyle B seçeneğinden devam ediyorum. üç çarpı A'nın yerine sekiz yazdım. Artı altı yapacağım. üç kere sekiz yirmi dört artı altı toplarsam otuz. Bunda tuttu. Bunda sıkıntı yok. C seçeneğinde beş çarpı A'nın yerine sekiz yazdık. Eksi iki. beş çarpı sekizden iki çıkartırsam ne yapar? altı kalır. altı kere beş ne olur? otuz olur. Bu da tuttu. Son olarak D'yi de inceleyelim. iki çarpı A'nın yerine sekiz yazdım. Artı yedisi var. Şimdi iki çarpı parantez için öncelikle yapacağım. sekiz yedi daha on beş. iki ile on beş çarpımı yine ne olur? otuz olur. Bunun da doğru olduğunu görüyoruz. on birinci sorumuzda x kare artı dört x eksi üç cebirsel ifadesinin x eşittir iki için değeri kaçtır demiş. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazacak olursak bu ifadede x kare diyor. Yani x'in yerine iki yazdım. ikinin karesi. ikinin karesi demek ikinin kendisiyle iki çarpı iki demek. Onun değeri de dört yapacak. Ama şöyle hepsini yazarak gidelim. dört çarpı x'in yerine burada da yine iki yazdım. Eksi üçümü yazdım. Şimdi ikinin karesi ne yapmıştı? iki kere iki dört. Kendisi çarpıldı. Artı şu dört ile ikinin çarpımı iki kere dört sekiz. Eksi bir de üçümüz var. Burada ilk önce şu dört ile sekizi toplayalım. on iki yapar. Eksi üç diyeceğim. on ikiden üç çıkartırsam da dokuz olur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on ikinci ve son sorumuzdayız. Diyor ki yukarıdaki dikdörtgenin kısa kenarı iki A artı üç santimetre, uzun kenarı beş A eksi sekiz santimetredir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Tabi seçeneklerden inceleyerek gideceğiz. A seçeneğinden şöyle başlayalım. Şimdi A seçeneği demiş ki A eşittir dört için şeklin alanı yüz yirmi üç santimetre karedir demiş. Şimdi burada şöyle çizecek olursam bunu, e, kısa kenar ne olacak A eşittir dört için ve uzun kenar ne olacak? Bunların hesabını yapalım. Burada A'nın dört değeri için bakın kısa kenarda iki çarpı dört artı üçten iki kere dört sekiz, üç daha on bir yapar. Şurası kısa kenar on bir oldu. Uzun kenar ise beş çarpı dört eksi sekiz işlemini yapacağım. O da dört kere beş yirmi. yirmiden sekiz çıkarttım on iki olur. Şurası da on iki olur. Şimdi şeklin alanının yirmi üç, yüz yirmi üç santimetre kare olduğunu söylemiş. Bunu çarpalım bakalım. on iki ile on biri bir çarpalım. iki kere bir iki, bir kere bir bir. Burası iki ve bir. Toplarsam e, şurası iki, iki bir daha üç ve bir. yüz otuz iki yapıyor ama bu yüz yirmi üç santimetre karedir demiş. Yani bunun yanlış olduğunu görüyoruz. O yüzden A seçeneğini eleriz. B'den devam edelim. Şöyle B diyelim.
A'nın beş için e, şeklin çevresi otuz santimetredir demiş. Şimdi beş için tabii bu değerleri de yine aynı şekilde şöyle hesaplamamız gerekecek. Ee, kısa kenarını bir hesaplayalım beş için. Ne olur? iki çarpı beş artı üç. iki kere beş on, üç daha on üç. on üç yapar. Şurası on üç olur. Ee, uzun kenarını hesaplayalım. beş çarpı beş eksi sekiz olacak. O da beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten sekiz çıkartırsam da ne yapar? on yedi yapar. Yani uzun kenarda on yedi oldu. Şeklin çevresini istediği için on yedi ile üçü toplar, iki ile çarparım. Çünkü aynılarından bir daha olduğu için. Onları toplayacak olursam on, yirmi, otuz yapar. otuzla da ikinin çarpımı ne yapar? altmış yapar. Şeklin çevresi ama otuz demiş. E, yarısını almış. O yüzden B seçeneğini de eleriz. Bu da yanlıştır. C'den devam ediyoruz. Şöyle çektim. C diyelim. A'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri ikidir demiş. Şimdi burada tabii ki beş A eksi sekiz ifadesinde A'nın yerine iki yazdığım zaman ne olur? Bakın şöyle yapalım, şöyle göstereyim. beş A eksi sekiz ifadesinde A'nın yerine iki yazıyorum. beş çarpı iki eksi sekiz. iki kere beş on. Ondan sekiz çıkarttım iki. Burası iki olur. Ee, diğer kenarımız ne olacak? Orada da yine A'nın yerine iki yazacak olursam iki kere iki dört, üç daha yedi olur. Bakın şu şekilde olur. Şimdi e, bu durumda aslında e, bu kenar uzunlukları pozitif oluyor. Burada sıkıntı yok ama şöyle bir durum e, söz konusu. Bize soruda özellikle kısa kenarının iki A artı üç olduğunu, şuranın şu değer olduğunu, uzun kenarın da beş A eksi sekiz olduğunu verdiği için burada bu durumda e, şu arkadaş uzun kenar olmuş olmuyor. iki yediden daha kısa kalmış oluyor. O yüzden e, bu arkadaşın da yanlış olduğunu o şekilde söyleyebiliriz. Son olarak D'yi de inceleyelim. Çektim şunu. D dedim. Şu şekilde. A eşittir on dört için şeklin uzun kenar kısa kenarın iki katı olur demiş. Şimdi uzun kenar ve kısa kenar yine hesaplayacağız. E, tabii A'nın on dört değeri için beş çarpı on dört eksi sekiz işlemini yapacağım. on dört ile beşi çarpacağız. Ne yapar? E, elli, yirmi daha yetmiş. yetmişten de şurada çıkartıverelim onu. sekizi bir çıkartalım. O da altmış iki yapar. Yani e, şu arkadaş altmış iki uzun kenar oldu. altmış iki şurası. Kısa kenarını hesaplayacağım. on dört için iki çarpı on dört artı üç işlemini yapacağım. iki ile on dört çarparsam yirmi sekiz. yirmi sekiz daha otuz bir yapar. Bakın şurası otuz bir oldu. Peki uzun kenar kısa kenar iki katı mı? Evet, otuz bir iki ile çarparsam altmış iki yapar. Bu arkadaşın doğru olduğunu söylüyoruz son sorumuzda.